Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Manevi rehberlik birimimizce bu haftaki konferansımızın konusu büyüklere hürmet hakkında olacaktır. Nasip olursa bugün ayet-i kerimelere ve hadis-i şeriflere yer vereceğiz ve büyüklerimize, yaşlarımıza, başta anne babalarımız olmak üzere onlara olan hürmetimizin ne kadar gerekli olduğunu bir kez daha hatırlamaya, hatırlatmaya çalışacağız. Evet, hayatın evrelerine şöyle bir baktığımızda, göz önüne getirdiğimizde bebeklikten itibaren başlayan bir dönem, sonra çocukluk dönemi, bakmışsın genç bir delikanlı, sonrasında yavaş yavaş yaşlanmaya doğru adım adım ilerleme ve en sonunda da e, final, vefatımız. Yani her doğanda ne olacak? Vefat edecek. Şöyle baktığımızda insanoğlunun hayatında bu evreleri görmemiz mümkün. Ama ecel dediğimiz bir şey var. Kimisi daha dünyaya gelmeden anne karnında da vefat etme durumu, dünyaya geldikten bebeklik çağında, ileri yaşlarda vesaire e, vefatlar görmemiz mümkün. Ama yaşlılık da gerçekten insanoğlunun hayatına baktığımızda bambaşka bir durum ve gençler olarak da yaşlara bakış açımızın nasıl olması gerektiği üzerinde gerçekten durmamız gerekiyor. Ömrümüz el verirse bizler de ileriki yaşlara varır isek diye muhakkak düşünüp kendimiz ona göre ne yapmamız lazım? Yaşlılara hürmetimizi de en güzel bir şekilde göstermemiz lazım. Ayet-i kerimelerle giriş yapalım. Bu evreleri güzel bir şekilde anlatan ayet-i kerimeler var. Yani bizleri düşünmeye sevk eden ayet-i kerimeler. Ey insanlar! Eğer yeniden dirilmekten şüphedeyseniz şunu bilin ki biz sizi topraktan, sonra nutfeden, sonra alakadan, yani aşılanmış yumurtadan, sonra uzuvları belirsiz, daha sonra da belirli bir şekle doğru, yani adım adım e, oluşmamızı anlatan ayet-i kerime. Belirlenmiş canlı et parçasından yarattık ki size kudretimizi gösterelim. Yani Yüce Rabbimiz her şeye kadirdir. Sıfırdan yaratmaya, bir şeyi oluşturmaya kadir olan Yüce Rabbimiz, kişi vefat edip kemik yığınına döndükten sonra tekrar diriltmesi elbette ki daha kolaydır. Evet, bize bunu da düşündürüyor bu ayet-i kerime. Ve dilediğimizi belirlenmiş bir süreye kadar rahimlerde bekletiriz ve sizi bir bebek olarak dışarı çıkarırız.
Sonra güçlü çağınıza ulaşmanız için sizi büyütürüz. İçinizden kimi vefat eder ve içinizden kimi de ömrün en verimsiz çağına kadar götürülür. Yani o ihtiyarlık çağına doğru bir hatırlatma söz konusu burada da. Ve ta ki bilen bir kimse olduktan sonra bir şey bilmez hale gelsin. Evet, yaşlılığın getirmiş olduğu bir durum sebebiyle insanoğlu ne yapabiliyor? Unutabiliyor, hatırlayamayabiliyor. Elbette ki e, bu da yaşının getirmiş olduğu bir şey. Ve yine bir ayet-i kerimeyi hatırlıyoruz Yasin-i Şerif'teki. Ve men yuammirhu nunekkisu fil halk. İnsanı yaratılışça tersine çeviririz ayeti kerimesi. E, yaşı ilerleyince ne oluyor? Adeta çocukluk dönemine dönmüş oluyor insan. Ve işte daha sonrasında yine bir benzetme var. Yeniden dirilişi gösteren bu ayetin devamında Hac suresi beşinci ayet-i kerime. Sen yeryüzünü de kupkuru ve ölü bir halde görürsün. Fakat biz onun üzerine yağmur indirdiğimizde o kıpırdanır, kabarır ve her çeşitten iç açıcı bitkiler verir buyuruyor Yüce Rabbimiz. Ve bir başka ayet-i kerimeye bakalım. Allah sizi yarattı, sonra öldürecek. İçinizden kimileri de bilgili olduktan sonra hiçbir şeyi bilmesin diye ömrünün en düşkün çağına ulaştırılır. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir ve her şeye gücü yetendir. Evet, ihtiyarlığı güzel bir şekilde anlatan dörtlüğe bakalım. Ağrıdan, sızıdan durmaz yakınır. Çare arar, sağa sola bakınır. Az yese çok yese hemen dokunur. İhtiyarlık başa geldiği zaman, işte ihtiyarlık başa geldiği zaman e, insanoğlunun yaşayacaklarından bir kesit sunmuş burada. Ve bu resimde her şeyi güzel bir şekilde özetliyor. Belki e, en sona da konulabilecek bir fotoğraf. İşte insanın gelişim evreleri. E, işte kendimizden pay biçebiliriz. Kendi bebekliğimizi şöyle düşünerekten ileriye doğru veya kendi büyüklerimizi düşünelim. Onlar da bir zaman en baştaki gibiler idi. Evet, sonbahar son durak olarak adlandırabileceğimiz bir dönem. Yaşlılık dönemi. E, o yüzden ne yapacağız? Ömrümüzü bir sermaye olarak en güzel bir şekilde değerlendireceğiz. Ömür sermayesini Yüce Rabbimizin göstermiş olduğu doğrultuda kullanmamız gerekir ki yaşlılıkta pişmanlığımız çok olmasın eğer o günlere erişebilirsek. Gençlik döneminde sağlığının kıymetini bilen yaşlı ne yapacak? Geçmişte yaşadıklarından haz alacak, mutluluk duyacak ve bir taraftan da tabii dünyayı geride bırakmanın tedirginliği içerisinde olacak. Ama zamanını iyi değerlendirememiş olan kimse de daha çok hayıflanacaktır. Niçin böyle yaptım veya niçin bunları yapamadım diye e, geçmişteki E, pişmanlıkları en güzel bir şekilde o zaman hatırlayacak. Ama tabii iş işten geçmiştir. Ama tabii unutmamamız gereken bir şey, yine Yüce Rabbimize yönelmemiz, e, vefat edene kadar e, telafi edeceğimiz birçok şeylerin olduğunu da unutmamamız gerekiyor. Yani umutsuzluğa da düşmemek gerekiyor. Evet, yine bize kendimizi anlatan ayeti kerimeler. Güçsüzdük, İnsanlara muhtaçtık, anne babanın yardımına muhtaçtık. Daha sonra güçlü bir bireyler haline geldik. Gençlik çağımızı düşünelim. Ve sonrasında tekrar ihtiyarlıkta ilk hale geri dönme. Sizi güçsüz yaratan, sonra güçsüzlüğün ardından kuvvet veren ve sonra kuvvetin ardından güçsüzlük ve ihtiyarlık veren Allah'tır. O dilediğini yaratır, o hakkıyla bilendir ve kudret sahibidir buyuruyor Yüce Rabbimiz Rum suresinin elli dördüncü ayeti kerimesinde. Yaşlılık ile ilgili olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii ki de her halükarda tedavi olmayı teşvik ediyor. Tedavi olunuz. Her sıkıntının bir devası Allah'ın izniyle vardır ama ihtiyarlığın yoktur, yaşlılığın yoktur diyerekten e, buna dikkat çekiyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yine Peygamberimizin yapmış olduğu dualardan örneklere baktığımızda ihtiyarlık kelimesinin geçtiğini de görüyoruz. Evet, e, insan sıkıntılı durumda olur. Hele bir de yakınlarından bir bakan eden yoksa, huzur evine düşme durum varsa o ihtiyar için, o yaşlılar için e, bir ölmeden ölmek gibi bir durumdur. İşte e, bir de söz var ya, iki gün yatak, üçüncü gün toprak diye dualar eder insanlar. Tabii en başta hayırlısını dileyeceğiz, ölümün de hayırlısını dileyeceğiz muhakkak ama kimseye muhtaç olmadan da vefat etme dileğini en güzel bir şekilde dile getiriyor. Çünkü imtihandayız. Evlat olarak imtihandayız. Anne baba olarak imtihandayız. Eğer o imtihanımızı gerçek anlamda verebilecek miyiz? Ee, anne babamızı düşündüğümüzde onların yaşlılıklarına yanında olup ne kadar hizmetini göreceğiz? Eğer göremezsek ileride gelecek. Burnu yerde sürtülsün, Allah korusun. Ee, gerçekten e, çok acı tablolarda yaşamak mümkün e, ahirette. O yüzden Yüce Rabbimiz imtihanımızı kolay eylesin. Allah'ım acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, düşkünlük derecesine varan ihtiyarlıktan sana sığınırım. Hayatın ve ölümün fitnesinden sana sığınırım. Kabir azabından sana sığınırım diye dualar ettiğini görüyoruz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet, ihtiyarlığın kıymetini de bilmek gerekir. Her yaşın bir güzelliği vardır deriz ya, ihtiyarlık da bazı günahlarından ister istemez çekinme durumunu da ifade eder. Eli, gücü, gözü vesaire uzuvları e, yeterli düzeyde olmadığı durumları düşünelim. İhtiyarlığın vermiş olduğu durumlar sebebiyle ne olacak? Günahlardan biraz daha uzak olma durumu kendisi için bir avantaj olmuş olacak. Yani ihtiyarlıktan da şikayet etmek yanlıştır. Çünkü gençlik yılları günah işlemeye daha müsaittir. İhtiyarlıkta insan kendini ibadete ve hayırlı işlere daha çok adayabilir. Ama tabii ki de bu cümleler, ya nasıl olsa yaşlanınca şöyle yaparım, böyle yaparım, e, gençliğimi e, işte kötü yolda değerlendirsem kendimi daha sonra affettirebilirim diye bir şey düşünmeyeceğiz tabii ki de. Dünya sevgisi her hatanın başıdır şeklinde Hazreti İsa Aleyhisselam'ın öyle dediği rivayet edilir diye de bir e, söz olduğunu görüyoruz. Dünya sevgisi her hatanın başıdır. İmam-ı Gazali Hazretleri insanda gençlik devresinde korku, yaşlılık devresinde ise umut duygusu ağırlıklı olmalıdır. Evet, ölüm muhakkak olduğunu biliyoruz. E ona da hazırlıklı olma gayreti içinde zaten olacağız. E yaşlılık döneminde insan tabii ki de daha çok yakın hissedecek toprağa kendini, vefat etmeye daha çok yakın. E bir de bunun psikolojik durumunu düşünelim. İmanımız biraz daha zayıf ise daha çok korkak halde olacağız. E, ve e, o günlerimizi güzel bir şekilde de geçirme durumumuz olmayacak. Niye? Her gün ölüm korkusuyla baş başa, karşı karşıya olma gibi bir durum. Ama tabii Allah'a kavuşma olarak görebilsek ve her canlının ölümü tadacağını bilerekten e, düşünebilirsek ve bunları düşünerekten de amellerimize yansıtabilirsek inşallah ne olacaktır? Bu dünyayı da en güzel bir şekilde imtihanda geçirip o güzel ebedi saadet yurdunda e, cennette olma ihtimalimiz daha da çok artacaktır. Evet, ihtiyarların varlığı rahmet vesilesidir. Ee, bir rahmet olarak görmemiz gerekiyor. Bir yük olarak değil, bir rahmet olarak görmemiz gerekiyor ki şöyle baktığımızda belaların engelleyici faktörlerinden birisinin de o yaşlılarımız olduğunu görüyoruz bu hadis-i şerifte. Beli bükülmüş yaşlılar, süt emen çocuklar ve dilsiz hayvanlar olmasaydı belalar sel gibi parça parça üzerinize dökülürdü.
Güçsüz ve düşkünleri araştırıp bana getirin, ihtiyaçlarını karşılayın buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü siz ancak içinizdeki güçsüzler sayesinde yardım görüyor ve rızıklandırılıyorsunuz. Yani bizim yardım görmemiz, rızıklanmamız elbette kendi çabalarımızla olan durumlar da var ama arka plana da baktığımızda gerçekten e, bu gibi insanların, evet, beli bükülmüş yaşlıların, süt emen çocukları ve dilsiz hayvanlar, işte bunları da düşünebileceğiz. Onlar sayesinde de rızıklandırıldığımızı unutmayacağız. Ayet-i kerimelerde anne babaya itaat edilmesini gösteren, anlatan ayet-i kerimeler olduğunu görüyoruz. Ve uyarılar olduğunu da görüyoruz ki bir tanesi nedir? Öf bile demeyin ayet-i kerimesidir. Rabbin sadece kendinize, kendisine ibadet etmenizi, ana babaya da iyi davranmanızı kesin olarak emreder. Eğer onlardan biri ya da her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına ulaşırsa sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama, onlara tatlı ve güzel söz söyle. Onlara merhamet kanadını aç. De ki ey yüce Rabbim, küçükken onlar beni nasıl koruyup yetiştirdilerse sen de onları esirge. Evet, hadis-i şerife bakıyoruz. Küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimizin hakkını tanımayan bizden değildir. Yani Müslümana yakışan nedir? Küçüklere olan merhametini gösterip büyüklere olan saygısını da en güzel bir şekilde göstermektir. Evet, etme bulma dünyası diyoruz. Hürmet edelim ki hürmet görelim. Ee, bunun örneklerini de zaten değil mi çevremizden duymuşuzdur, yaşayanlar vardır. Ee, bu konuda da tabii ki de birçok örnekler bulmak mümkün. Evet, Allah Teala yaşından ötürü bir ihtiyara saygı gösteren gence yaşlılığında hizmet edecek kimseler lütfeder. Tabii bizim niyetimiz her şeyde olduğu gibi Allah rızası olacak elbette ki. Ha ben şimdi böyle yatırım yapayım da bana böyle davransınlar değil muhakkak. Ama onu bir ödül olarak düşüneceğiz. Bizler Allah rızası için eğer hürmet etmiş isek yaşlılarımıza gereken saygıyı göstermiş isek Yüce Rabbimize inşallah bizim yaşlılığımızda ne yapacaktır? Bize de hizmet eden kimseler e, yanımızda bulunduracaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de bu konuda bir örneğine bakalım. Artık Mekke fethedilmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman olmayanların Müslüman olmak üzere yanlarına geldikleri bir zaman dilimi Safa Tepesi'nde. Ve Hazreti Ebubekir radıyallahu anh babası da henüz Müslüman olmamış. Yaşlı bir kimse ve ne yapıyor Hazreti Ebubekir radıyallahu anh? Onu da getiriyor. O da tabii ki de Müslüman oluyor bu vesileyle Peygamberimizin huzuruna getiriyor.
Ve işte orada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın söylemiş olduğu söz var. Yani niye zahmet ettin buyuruyor. Biz gelirdik. Evet. Buradaki espri nedir? Onun yaşlı olması, ihtiyar olması. Yani ihtiyar olan kişinin ayağına bizim gitmemiz daha iyi olurdu. Yani biz getirirdik, niye öyle yaptın? İhtiyarı evinde bıraksan olmaz mıydı buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabii yaşlılık, yaşlarına uygun olmayan davranışlar sergileyenler de olabilir. E o zamanki tavrımız nasıl olacaktır? Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi birisinin karşısında bir söz söyleyen var. Gelmiş yaşlı birisi, ihtiyar birisi, adaletli ol diyor. Adaletli bir şekilde dağıtım yap diyor. Adaletiyle tanınan Hazreti Ömer radıyallahu anh. Tabii bunu duyunca Hazreti Ömer radıyallahu anh ne yapıyor? Haliyle sinirleniyor. O arada da birisi yatıştırıyor. Diyor ki, ey müminlerin emini, emiri, Yüce Rabbimiz Peygamberimize şöyle buyurdu. Affı seç, iyiliği emret, cahillerin kusuruna bakma. Araf suresi yüz doksan dokuzuncu ayeti kerime. Evet, yani affet diyor. E, yaptığı bir cahillik, e, yaşlı vesaire diyerekten ayeti kerimeyle ne yapıyor? E, sakinleştirmeye, teskin etmeye çalışıyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Ve Hazreti Ömer radıyallahu anh bu ayeti işitince ne yapıyor? O kişiyi cezalandırmaktan vazgeçiyor. İşte bu olaydan hareketlerde hareket ederek bizler de yaşlılarımızın bu ve benzeri tavırlarına karşı da daha müsamahalı olmamız gerektiğini görüyoruz. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte az önce söylediğimiz ayeti, e, hadisi şerifin bir benzeri. Beli bükülmüş ihtiyarlar, süt emen bebekler ve otlayan hayvanlar olmasa idi üzerinize azap yağardı. Ağarmış saçı bükülmüş beliyle yaşların içerisinde yaşadıkları toplum için bir rahmet kaynağı olduklarını görüyoruz burada ve her ne nimete kavuşuyor isek onların sayesinde olduğunu da hatırlamamız gerekiyor. Evet, sadece kendi yakınlarımız, büyüklerimiz, aile olarak yaşlarımız değil, bütün yaşlarımıza da hürmetimizi en güzel bir şekilde göstermemiz gerekiyor. Allah merhametli olanlara rahmetle muamele eder. Öyleyse sizler yeryüzündekilere karşı merhametli olun ki ne olsun? Gökyüzünde bulunanlar da size rahmet etsinler buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, o burnu yerde sürtülsün hadis-i şerifine bir bakalım.
Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin pek beddua ettiği görülmemiştir. Hayatına baktığımızda çok nadirdir. Ama burnu yerde sürtülsün şeklindeki ifadelerinde gördüğümüz beddualar da vardır. İşte bunu arka arkaya üç defa tekrarlayınca tabi sahabe-i kiram soruyor. Kimdir onlar, e, kimin burnu yere sürtülsün diye sorulduğunda anne ve babası yanında yaşlanıp da onlara hürmet ve ihsanda bulunmayan kimseler hakkında e, bu sözü söylediğini ifade etmektedir. Evet, Rabbin şöyle emretti: sadece Allah'a ibadet edeceksiniz, ana ve babanıza iyi davranacaksınız. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa sakın onlara öf bile deme, onları azarlama ayeti kerimesine yine tekrarlamış oluyoruz. İsra suresi yirmi üç ve yirmi dördüncü ayeti kerime. Evet, hürmete en fazla layık büyüklerimize baktığımızda elbette ki anne ve babadır. Haklarını ödememiz tabii ki de kolay değildir. E, bu noktada da tabii ki de ne yapacağız? E, evlatlar olaraktan da gereken hürmetimizi göstermemiz gerekiyor. E, Ankebut suresi sekizinci ayet-i kerime, biz insana ana ve babasına iyi davranmasını emrettik buyuruyor Yüce Rabbimiz. Evet, eğer Allah'a isyan durumu var ise durum ne olacak? O kadar çok ayet-i kerime var, hadis-i şerif var. Ne yapılacak? Anne babaya itaat şart. Ama Allah'ın emrine asi olma gibi bir durum söz konusu ise söylemiş oldukları sözlerde, vermiş oldukları görevlerde o zaman işte o konuda itaat edilmez, edilmez. Bunu da ayet-i kerimede de görüyoruz. Evet, Aşere-i Mübeşşere, yani cennetle müjdelenen on sahabeden bir tanesi olan Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anh ilk Müslümanlardan biridir ve annesi onun Müslüman olmasına razı değil, hakkını helal etmiyor haliyle ne yapacağım diyor, yemeyeceğim içmeyeceğim diyor, vazgeç bu işten diyor, Müslüman olma diyor. Ama Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anh'taki kararlılığa bakalım. O imanın tadını almış ki ne diyor? E, fark etmez diyor. Yani aç, boşu boşuna aç kalmış olursun diyor. Ben davamdan vazgeçmem diyor, dinimi terk etmem diyor. Evet, yüz canın olsa, bunlar birer birer çıksa ben dinimi terk etmem diyor ve e, anca iki gün Dayanabiliyor açlık susuzluğa, bakıyor ki kararlı, ne yapıyor? Artık o anne yemeye başlıyor. Biz insana ana babasına iyi davranmasını tavsiye etmişizdir. Çünkü anası onu nice sıkıntılara katlanarak taşımıştır. Sütten ayrılması da iki yıl içinde olur. Dönüş ancak banadır. İşte bunun için önce bana sonra da ana babana şükret diye tavsiyede bulunmuşuzdur. İşte o ayet-i kerimeden sonra bu on dördüncü ayet-i kerime Lokman suresinin, Lokman suresinin on beşinci ayet-i kerimesinde de itaat edilmeyecek noktaya işaret ediyor. Eğer onlar seni hakkında bilgin olmayan bir şeyi körü körüne bana ortak koşman için zorlarlarsa onlara itaat etme. Evet, bu yönde bir itaat kesinlikle yok ama şu cümleye de dikkat, onlarla dünyada iyi geçin. Yani yine de irtibatı koparma. Kafir de olsa, inkar ediyor da olsa anne babandır. Ne yap? Dini konularda ters bir şey varsa elbette ki kabul etme ama diğer taraftan ona olan görevlerini yerine getir. Sonunda dönüşünüz ancak banadır. O zaman size yapmış olduklarınızı haber veririm. Evet, sonuç olarak şöyle bir beş maddeyle toparlamaya çalışalım. Söylediklerimizi tekrar etmiş olalım. Büyüklere saygı, küçüklere sevgi göstermek, şefkat göstermek her Müslümanın iman borcudur. Hürmet edersek hürmet görürüz inşallah. Evet, ana babaya iyilik ve itaat etmek Yüce Rabbimizin beğendiği ameller arasındadır ve onlara öf bile demekten uzak olmamız gerektiğini de anlamış olduk tekrar. Yediye bakıyoruz. Yaşlarımız bizim rahmet vesilemizdir. Ve o hadis-i şerifi yine tekrar etmiş oluyoruz. Onların sayesinde bizler rızıklandırılıyoruz, belalara uğramıyoruz. Halika isyan, yani Allah'a isyanın olduğu yerde mahluka itaat olmaz, yaratılana itaat olmaz ilkesinden hareketle günah olan davranışlarda anne, babaya ve diğer insanlara, büyüklere itaat edilmez. Ve son olarak da gençliğim bir kuş imiş tutamadım, yaşlılık bir yük imiş atamadım hissiyatı içerisinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu o duayı bizler de yapalım. Allah'ım cimrilikten, tembellikten, ömrün en rezil düşkün zamanından, kabir azabından, hayatın ve ölümün fitnesinden Allah'a sığınırım. Yüce Rabbimiz hayırlı ömürler nasip eylesin cümlemize ve inşallah büyüklerimize en güzel bir şekilde hürmetimizi göstermeyi nasip eylesin. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet olabilmeyi cümlemize nasip eylesin.